Evet, herkese günaydın. Yeni bir video ile karşınızdayım. Videonun ismi göreceğiniz üzere karavanımı satıyorum, şimdi ne yapacağım? Aslında şimdi ne yapacağım çok komplike değil. Kısaca bu karavanı neden sattığımı bir anlatayım sizlere. Takip edenler zaten konuya hakimdir. Ee, büyük karavan dünyasına Fendt üç yüz doksanla başlamıştık. Sonra Bailey'e geçtik, Fendt küçük geldiği için. Ee, bir yıl sonra da yani şu anda e, Bailey'mi satıyorum. Tabii Fendt'ten önce küçük karavanlarımız da vardı. Caretta gibi yedi yüz elli kilo altı. Kısaca özetleyeceğim. Pandemide biz bu karavan hayatını çok güzel kullandık. E, biliyorsunuz biz genelde kimsenin olmadığı yerlere gidiyoruz. Araçlarımızla, e, karavanlarımızla bakir doğada kendi başımıza, kendi grubumuzda kamp yapmayı seviyoruz. Fakat pandemide bu iş böyle olmadı. Her yer yasaklandı. E, her yer yasaklanınca bir yere gidemedik, evde kaldık. E, bizim o anda ha-, halihazırda mevcut tek karavanlarımız da küçük, e, offroad karavanlardı. Sadece hafta sonu konaklamalarına uygun. Hatta karettanın içinde oturulmuyordu bile. Sadece yatılıyordu. E, öyle olunca dedik ki biz böyle bir karavan alalım. Gidelim kendimize bir yer kiralayalım. İşte karavan parkı. Etrafında da vardı arkadaşlarım bu formatta takılan, bu formatta karavan işini sürdüren. E, hafta sonları işte yasaklar olduğunca gider geliriz dedik. E, o dönem bir karavan aldık. E, şu anda bulunduğum kirpiyi de kiraladım. Bahçeyi yaptık. Gayet birçok insana da örnek oldu. O anlamda da mutluyum. E, bahçe düzenlemesi falan filan. Fakat gel görün ki bu pandeminin sonlarına doğru biz böyle karavanla işte hep kampinglere bağlı kalmaktan, aynı yerlere gitmekten, işte karavanı arkamızda sürekli çekmekten, çok özgür olamamaktan, yani bunun tam aksine alıştığımız için bu gerçekten bizi yordu. Ee, bu sene de artık son kez yaklaşık iki ay yazın e, kamp karavanla da bir tatil yaptık. Yani İstanbul dışından hayatımızı sürdürdük. Ve dedik artık tamam, biz bu işin artık tadını almışız. Ee, bundan sonra eğer sağlığımız, e, ömrümüz el verirse ileriki dönemlerde, çok da büyük konuşmak istemiyorum, İleriki dönemlerde tekrar büyük karavan olayına geri döneriz. Ama motokaravan mı olur, çekme karavan mı olur bilmiyorum. Çünkü çekme karavan gerçekten, yani şunu ben çok net bir şekilde söyleyebilirim ki çekme karavan gerçekten yazlık gibi kullanılması gereken bir şey. Hafta sonu hadi bir kamp yap, hadi hafta sonu bir kamp yapalım, gidelim gelelim lik hiç değil. Yani bize göre değil, bana göre çok yorucu ve bana verdiği yerde e, kampinglerde benim için çok sıradan. E, arkadaşla dostla çok güzel ama bir noktadan sonra da artık bir doğada böyle kendi başınıza hani özgür olmak istiyorsunuz. Benim kamp anlayışıma da zaten bunun haricinde bir durum çok uymuyor. O yüzden dedik karavanı boşuna tutmaya gerek yok. E, bu yazda yeterince karavanla takıldık. Şimdi karavanı satalım dedik. Bir ay önce ilana koydum. Bir ay olmadan da karavan gerçekten satıldı. Tekrar bir İngiliz karavana sahip bir arkadaş alıyor. Eski bir İngiliz varmış. Onu yeniliyor.
Ee, şunu söyleyeceğim. Bailey özelinde konuşacağım. Bailey gerçekten çok güzel bir karavan. Bailey'i tanımayanlar işte yok kapısı terste, işte e, su deposu dışarıda gibi böyle çok ön yargılarla dolu yorumlarda bulunuyorlar. Bence ön yargıları kapının dışarına bırakıp gerçekten bu karavanı bir deneyimlemeliler. En azından biraz daha alıcı gözle. Çünkü karavanın içerisindeki geniş alan, hemen size gösteriyorum. Karavanın içerisindeki şu yaşam alanı inanılmaz konforlu, inanılmaz rahat. Yani birçok lüks karavanda bile böyle bir konfor bulamıyorsunuz. Avrupa karavanlar için, Alman karavanlar için konuşuyorum. Ee, kimi diyor ki malzemesi kalitesiz. Ee, bir yıldır kullanıyorum. Herhangi bir sorun yaşamadım. Sonuçta bu bir şey, otel odası değil. Ben bu yorum hep yaparım. Ee, o bilindik meşhur Alman markalar gerçekten lüks bir otel odasını size yaşatır. Ama Bailey evinizdeki sıcaklığı size yaşatır derim. <laughs> Biraz reklam olacak ama ben biliyorsunuz çok objektifim. Benim hiç o konuda bir çekincem yok. Rahat rahat söylüyorum bu tarz yorumları. O yüzden e, çok rahat, ailemle çok rahat ettim. Çocuğumuzla çok rahat ettim. Çekerken hafif bir karavan. Bailey'e, İngilizlere şans verin. Çok da şanslısınız. Çünkü e, İngiliz başka markaları da getiriyor. E, Bailey'i getiren firma Star One. Daha da gelecektir bence. E, Star One'a da buradan teşekkürler. Bu süreçte bana çok güzel destek oldular. Teknik anlamda, diğer anlamlarda. İşte ne zaman bir yardıma ihtiyacım olsa e, ellerinden geldiğince destek vermeye çalıştılar. Tüm teknik ekibe teşekkürler buradan. Yani hiç şikayet edeceğim bir süreç yaşamadım. Bana sürekli Bailey'i soran arkadaşlar oluyor. Zaten bütün videolarımızda açık açık bunu anlatıyorum. Ee, tekrar biliyorsunuz objektifim. Ee, Adria'yı çok seviyorum. Bundan sonra alırsam zaten ya Bailey alırım ya Adria alırım. Adria'yı da niye seviyorum? Ee, Sky Window olayından dolayı. Şu. Bunun aynısı biliyorsunuz Adria'da da var. Bu Sky Window buraya inanılmaz bir ferahlık veriyor. Bu ferahlık da benim için şu alanda otururken çok önemli. Ee, evet, bu karavanı anlatma işini kısa keseyim. Bundan sonra ne yapacağım? Bundan sonra ne yapacağımı bir sonraki videoda sizlerle paylaşacağım. E, bir planım var tabii ki. E, ama beklediğiniz gibi öyle büyük bir karavan, tiny house falan filan değil. E, benim kamp anlayışıma, benim kamp yaşantıma uygun, beni yormayacak bir çözüm buldum gibi. Ee, bir sonraki videoda artık görüşelim diyelim. Bailey şapkamı çıkarıyorum. Bundan sonra yola Bailey'siz devam ediyoruz. Tüm karavan ve kamp severlerle tekrar görüşmek ve buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın.